Oyuncak Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle asker seti açacağız arkadaşlar. Bir tane askerimiz var ve yanında tankı var. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Asker videolarına devam etmemi istiyorsanız beğenme butonuna basınız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ilk önce askerimizle başlıyoruz. Sesli, gördüğünüz gibi çok güzel bir asker. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mehmetçiğimiz burada. Gördüğünüz gibi elinde tüfeği. Bir çalıştırayım, görün arkadaşlar. İki pille çalışıyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ve yanında taklacı tankımız var arkadaşlar. Bu duvarlarda falan engel gördüğü zaman takla atıyor. Birazdan bunu da göstereceğim arkadaşlar.